Merhaba arkadaşlar. Yanımda şu anda 13 yaşında olan ve arka tarafı tutmayan son bir haftadır arkası tutmuyor. İmparator Boz ve efsane Berivan'ın kızı, tek kızı. 13 yaşında kızımız var. İsmi Berivan, tanıyan tanır. Artık bir iki gündür ayağa kalkamıyor ve gördüğünüz gibi yattığı yerde yapıyor. Biz de işte böyle güneşli havada günde bir kez çıkarıyoruz ve temizliğini yapıp güneşlenmesini sağlıyoruz. Sonra da havluyla kurutacağız. Güneşlendikten sonra keyif yerine gelecek, tüyleri taranacak, ilgisi gösterilecek, sevgi görecek daha önemlisi. Çünkü bu yaşta en önemli şey hayvan yalnız kalmak istemez. Sahibinin yanında ister. Biz de zaten burada üç kişiyiz. Gereken ilgi alakayı Belivan'a en iyi şekilde göstermeye çalışacağız. Burada bunu sizinle paylaşmamdaki konu şu. Eğer bir köpek besliyorsanız bu noktada bile bakmanız lazım. Fark etmemeli, ayağa kalkamadı, gidemedi, gelemedi, hiçbir önemi yok. Bakacaksanız bakın. Yoksa köpek almayın. Şunu alalım. Dayı, şu çarşafı alalım. Bir dersen bekle. Çarşafı çek dayı. <laughs> Makineye koyarsın onu. Makinede yıkansın. Zaten kemiklerinde de şişmeler başlamış, kan inmiş. Deformasyonlar başlamış. Kokmaması için sabun da yapmak lazım. Zaten nedir işte şu eldiveni giydin mi hiçbir şey olmuyor. Ne oldu kızıma? Tamam anneciğim, tamam. Şimdi altı ıslandı. Tekrardan açımızı değiştireceğiz. Gel kızım. Hadi yat kızım sen. Aferin. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi ön ayaklarını da temizleyememiş. Rabbim hiçbir canlıyı elden ayaktan düşüp kimseye muhtaç etmesin. Hele ki köpekleri vicdansız köpek sahiplerinden korusun. Dayı. Bir de fırça lazım olacak. Tüylerini tarayalım. Bu hayvana moral verir arkadaşlar. Hem de önemli bir moral. Kan dolaşımı yapar. Hayvanı birazcık rahatlatır. Bakın tırnakları uzamış. Uzun zamandır çok hareket edemediği için Tırnaklarını da keseceğim. Rahatsızlık vermesin ona. Şimdi yerinden kalkamıyor. Ne yapacağız? Toprakta sert de yatmasın diye altına da bir halı, bir şilte, herhangi bir şey koyabilirsiniz. Böyle bir köpeğiniz olduğunda. Vay diyorum hava sıcak. Kış olsa ne yapardık? Ne yapacaktık? Alacaktık eve. Kapalı yer. Depoya götürecektik. Sobayı yakacaktık. Sobanın yanında temizliğini yapıp, kurutup, hasta olmasını önleyip rahat bir şekilde. Ve en önemli konu sahibine yakın olmalı. Yani şöyle kafasını kaldırdığında sahibini görmeli. Fırça getirdin mi dayı? Fırça mı getirdim? Ha fırça şunu tarayalım. Tarağını getir bunun. Tarağıyım? Tarağı evet. A, Bakın tertemiz oldu. Şimdi onun ayaklarını da temizliyorum. Evet. Arkadaşlar. Nispeten de olsa hayvanı rahatlattık. Temizliğini yaptık. Dayı ötekisini de getirsene zahmet. Bakın. Pire tasması boynunda. Pire asması boynunda. Ense damlasını yapmışım. İş parazitlerini vermişim. Ee, kuru mamayı yiyemiyor. Dişler artık güçlü değil. Mamayı yumuşatıyoruz. Konserve takviyesi yapıyoruz. Ee, şu anda az az da olsa yiyor. Ee, bugün veya yarın veterinerimiz getir derse yemekle alakalı olarak söylüyorum. Götüreceğim Harican. Yani serum yapılması gerekebilir. Hiçbir şey yemediğinde ne çare gerekiyorsa hepsinin yapılması gerekiyor arkadaşlar. Bunları unutmayalım. Evet. Sevgi olmadan köpek bakılmaz arkadaşlar. Bunu her gün yapmak gerekir. Bir kere değil her gün. Ben burada yokum her gün. Ama aslan gibi iki tane burada. Benim köpeklerime bakan insan var. Uyguluyorum, kendileri de görüyor. Çarşafa koyacaklar, sedye gibi buraya alacaklar. Suyla dışkısının temizliğini yapacak, kafesinin temizliğini yapacak. Hayvanı şöyle sevecekler. Anlatabiliyor muyum? Peşine ne yapacak? Biraz güneşlenecek. Hayvan güneşi de alacak, D vitamini de alacak. Moral de olacak ona. Sonra ne yapacaklar? Güneş böyle zayıflamaya başladığında kaldırıp tekrar yerine koyup uzanacağı yere suyunu koyacak alçak bir tasla. Yattığı yerden suyunu içecek. Çünkü hayvan buradan arka tarafı tutmuyor şu anda. Allah yardımcısı olsun diyorum. Hepimizin Allah yardımcısı olsun diyorum. Allah emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.